Try a bliss ball, y'all.
Selam arkadaşlar. Yani selam arkadaşlar, hepinize merhaba. Mortis merhaba. Hepinize hoş geldiniz. E, arkadaşlar e, don ama yetti. Bir videoya göre en düzgün şey olsun. Her neyse. Arkadaşlar, önce rozet paketi, şimdi de yıl dönümü mücadelesi. Bugün ne oluyor anlamıyorum. İki gün sonra süper şehir saldırısıyla birlikte geliyor. Yıl dönümü mücadelesi. Ve burada diyor ki yıl dönümü mücadelesi başlıyor. dokuz maç kazanırsan ücretsiz mega kutu senin olur. Zaten ücretsiz mega kutu vermemiş mi? Vermeydi. Her neyse. Arkadaşlarınla oynayabilirsin ve şansını yükseltmek için takım ayarlarını özelliğini kullanabilirsin. Mücadele yalnızca kırk sekiz saat sürecek. Kaçırma. Ee, arkadaşlar işte burada sizin de hakkınız var. Ve arkadaşlar yeni bir kulüp kuracağım. Aile dostu açık. Gereken kupa iki yüz. Böyle kulüp adı S Q E A Sky Y T Y Y T. Açıklama. Katılım açık. Sadece davetli. Evet.
Ayarlan tüh be. Arkadaşlar büyük harfle yapacaktım. Tüh. Her neyse arkadaşlar, yeni klanımız bu. Yeni, yani yeni kulübümüz. Kulüp etiketi de yirmi sekiz J U L J U Y L. Buradan baka, bakıp yapabilirsiniz. Yani gelirseniz de arkadaşlığınız şey olsun. Şey e, az olsun, yoksa ben size davet adam atamam. Arkadaşlar vallahi yıl dönümü mücadelesi geldiğinde ben çok şaşırdım. Zaten Daryl'a ücretsiz kostüm gelecek. Ücretsiz mega kutu. Ücretsiz rozet paketi. Yarın ne gelecek? Her bir de yıl dönümü mücadelesi, yine ücretsiz mega kutu. Allah! Ama gerçekten Supercell çok güzel bir şey yapmış. Güçlünün de bitmesine yedi gün kaldı. Ve sezonun bitmesine on bir gün kaldı. E bu bug da her zaman benim hoşuma gider. Aa. <laughs> Görevim vardı, doğru. Hazır yapmışken bir de görevi tamamlayalım mı arkadaşlar? Uzun video çektiğimi unutmuşum. Ee, kimle yapayım, kimle? Hmm. Arkadaşlar siz benim hesabımdan hangi karakteri seviyorsanız yoruma yazın. Ama benim hesabımdan. Çünkü hesabımda Rico, Barley, Jackie, Carl, Penny, Jesse, sekiz bit, Poco, Lou, Pam, Brock, Nani, Tick, Nita, Bo, Stu, Colt, Frank, Daryl, Dynamike, Emz, Amber, El Primo, Shelly, Bull, Rosa, Surge, bir de Byron. Evet, Byron'ın yok. Hayır, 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 hayır. Oh. Oh, arkadaşlar zor kurtardım. Benim Byron yirmi dördüncü rütbe max karakterler gelir. Paçayı zor kurtardık. Her neyse. Yani arkadaşlar eğer böyle like atmaya devam ederseniz söylediğim gibi bir, bir saatlik kupa kasma videosu gelebilir Kadir'le. Şimdi bunlar benim video çektiğimi öğrenseydi nasıl düşünürdür acaba? <laughs> Ama arkadaşlar bazı her kişiye neredeyse Squeak çıkıyormuş gibi. Ama bana neden çıkmıyor? Zaten bari bir karakter. Aa! Hasar vermiyordu görev. Hasar verdi. Evet, hasar verdi. Bari bu alan gelmeseydi. Açık alan gelseydi. Burası açık değil ki. Açık da. Allah! Yanlışlıkla süperimi attım. Tüh. Arkadaşlar. He, bu oda. Bugün yeni görevler gel. Ama keşke görevleri birlikte yapsaydık arkadaşlar. Bak yine unuttum. O zaman video çektiğimi unuttum diye kendim de istemedim videoda çekmeyi, hem de unuttum. Tüh. Her neyse. Daha sonra görev beş yüzlük görevlerden bahsediyorum arkadaşlar. <laughs> Dur be, dur be. Hasar verdi. Hasar verdik zaten. Ama on bin hasar ver dedi. Arkadaşlar ben de bir yok. Eski hesaplarım eski hesabımda hesaplarımda yani vardı böyle karakterler. Yani arkadaşlar zaten ev yapımı Surge de geldi. Ücretsiz rozet paketi de geldi. Yani. Arkadaşlar bu alttan like atıp abone olup zil tuşunu açarsanız arkadaşlar, bir de yorumlar bir şeyler yazarsanız çok sevinirim. Bu da bir şeyler yazarsanız diye garip ol garip bir söz oldu ama her neyse. Bu da A F K. Of. Arkadaşlar. Her neyse düzeldi ama bot ya, of. Oh. Öldü, kırk iki canım kaldı arkadaşlar. Benim tabletimdeki hesap ee, Pek tabletimden de video çekmiyorum ama arkadaşlar. Yine de bugün belki çekebilirim. Ah ah. Arkadaşlar tabi bir gün bana bir Mortis çıkarsa oh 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 ne oluyor? Ne oluyor diye bağırırım. Çünkü koskoca Mortis kaç senedir, bir iki senedir oynamıyorum. Yani gitti. Mortis gitti. Yeni klan da kurduk. Yani yeni kulüp de kurduk. Herkes gelsin. Ama kulüpte boş şey istemem. Hasar ver dedi ama hasar veremiyoruz. <laughs> Oh. Yani senin ağzımda ultim doldu. Bir dakika. Evet öldürdüm. Nani nani öldürdü. Hop bili. Bir de şunu da öldürdük mü? Tüh be. Hay. Ama oldu mu ya? Of. Ay. Ben şu kamerayı şuraya aldım. Hı hı. Bir dakika. Ee, eyvahlar olsun. Eyvah. Arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Dediğim gibi yapmayı unutmayın. Görüşürüz.